Herkese yepyeni bir rehber bölümünden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber koloni kurmayı, asker taşıyıp indirmeyi ve işte karada koloni nasıl, yani şuraları nasıl açabiliyoruz, denizdekini nasıl açabiliyoruz ve bu koloni kurmak için hangi idealar açılması gerekiyor, bunlar hakkında konuşacağız. İşte komutan atama gibi şeyler konuşacağız. Eğer bunları biliyorsanız şimdiden bu videoyu izlemeyi bırakabilirsiniz. Çünkü rehber bir video olacak dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar, özellikle Portekiz'i seçtim çünkü Portekiz bildiğiniz üzere bir sömürge şeyi, ülkesi diyebilirim. Şimdi arkadaşlar, bu şu mesela, şimdi bunlar önceden ilk şöyle bir aşama göstereyim size. Şurada bir gemi var arkadaşım şimdi, tamam mı? Burada tabi buna bir birleştirelim. Yani, aynen şu. Şimdi senin aslında ilk yapacağın şeyi anlatacağım sana. İlk yapacağın şeyi. Şimdi senin birçok şeyin gelişip puanların edinip, daha doğrusu puanların hepsini edinip Exploration Idea, bunu tamamen tamamlaman gerekiyor. Tamam mı? Yani bunun hepsini tamamlaman lazım. İşte bunun tekini tamamladın. Aa, benim kolonikal adamım var ama ben gönderemiyorum falan diyemezsin. Bunun hepsini tamamlamadan sen hiçbir yere hiçbir şekilde hiçbir şey yapamazsın. Bunu bir kere söylemem lazım. Bunu bitirdikten sonra burayı işte abi hepsini açtım. Tamam, açtın. Açtıktan sonra gemilere şu boşluklu yerleri, denizdeki boşluklu yerleri keşfedebilmemiz için No Leader diyor gördüğünüz gibi başında. No Leader, No Leader'e tıklıyoruz ve Vasco da Gama veya işte tabi burada sizin başka da çıkabilir. Vasco da Gama'ya tıklıyorum örneğin. Vasco da Gama'ya tıkladıktan sonra mesela şurada bir beyaz bir bölge var. Buraya, özür dilerim, tekrardan geldim. Şuraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tekrar tıklayamadım galiba. Şuradan aynen. Şuraya tıklıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar hile kullanıp şu savaşı hemen bitireceğim. Çünkü bu rehber videosu dediğim gibi hiç böyle şeylere gerek yok. Şu an savaş falan yapmıyoruz. Direkt send demand'de zaten aldı. Aynen. Tamam. Arkadaşım şimdi şunu aynen bu burada şuraya gönderiyoruz o zamana kadar. O önemli değil. Sen bir oraya gel. İlk aşamada arkadaşlar buraya gönderiyoruz. Şöyleciğine. Bu ne ya, evlenme teklifi mi geliyor, ne yapıyorlar?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi denizdeki beyaz yer açıldı ve bura keşfedildi. Yine buraya da bir tıklayarak yeniden keşfediyoruz. Bu arada Vasco da Gama gerçekten de böyle bir şey yapmış bir kişidir. Onu da bir alt not olarak alayım. Şu an gördüğünüz gibi burada bir ölü işareti geldi. Bu da denizde çok durduğumuz için arkadaşlar bize şey dedi. Bize şey dedi işte. Hani yetmiyor artık, şeyimiz yetmiyormuş. Yemek işte arkadaşlar, yani şöyle düşünün. 2 yıl denizin ortasında durursanız ölürsünüz. Bunun gibi düşünün. Ben hala ulaşamadım ama bunun ulaşmanın kolay bir <laughs> yolu yok tabii ki ama işte daha kısa bir yer. Mesela arkadaşlar buraya geldiniz. Burayı yeni bir keşfettiniz, tamam mı? Burada geldiniz, bunun tabi olduğu denizin kıyısında duruyorsunuz ve bura açılmış oluyor. Burada burayı tabi siz şey yapıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada şurada burada iki tane kolonistimiz var. Bu kolonistler şey yapıyor. Buralara koloni kurmak için gönderiliyor. Sen diyoruz örneğin 113 gün sonra buraya bir de arkadaşlar şunu da hatırlatayım size, özellikle söyleyeceğim. Bu agresif puanlı, evet, bir izin verirlerse anlatacağım. Agresif puanlı sizin buraya yerleşirseniz yani bu agresif puanı şey, şöyle söyleyeyim, buraya yerleştikten sonra yerli halkın sizi isteyip istememesine bağlı gibi bir şey. Yani siz buraya insanları getireceksiniz ama yerli halkı istemeyecek ve bu yüzden insanlarınız gidecek. Bu Ferocity'de yerli halkın ne kadar kılıç şey yaptığı, yani şöyle düşünün, ne kadar ayaklama gösterebilecekleri gibi bir şey. Yani bu ikisi de ne kadar fazla olursa buraya koloni kurma imkanınız o kadar zor. İmkansız diye bir şey yok ama çok zor olur. O yüzden gemiyle birlikte de askerlerinizi göndermeyi de unutmayın. Asker gönderip bindirmeyi de birazdan anlatacağım. O ayrı bir konu. Dediğim gibi gönderirken bunları kesinlikle dikkat edin. Şimdi arkadaşlar 50 ise bu gün doluyor şu an. Bu arada zaten bir yeri mesela kolonileştiriliyormuşuz ki şöyle bir dakika. Neyse bekleyelim. Bunu bekleyelim. 23, 20, 19 falan geliyor. O yüzden bu puanlara dikkat edin. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi şurası Portekiz oldu. Unami işte şimdiki Amerika toprakları.
İşte Hristiyan, Katolik falan şuydu buydu. Bu arkadaşlar New Settlers şey, buranın işte insanların yüzde kaç hani buraya gelecekler gibisinden, gelme şansları var gibisinden bir şey. İşte %17 şans ki bu bayağı iyi aslında ama yerli halk agresif olduğu için biraz da kötü. Buradan geri çağırıyorsunuz ama geri çağırdığınızda yani burada kalması önemli. Çünkü yerli halk zaten isyanda ama geri çağırırsanız ne olacağını mesela görün. Bir geri çağırdık mesela. Tamam mı? Birazdan şey diye mesaj gelecek işte. Bu arada bunlara da yanıt vererek population kazanabiliyorsunuz. Tabi dikkat edin yine de. Arkadaşlar şimdi ben onu geri çağırdım. Gördüğünüz gibi kolonistimiz tekrardan 2 oldu ama burada bir zaman sonra burası koloni bozuldu diye gelecek ekrana. Bunu da unutmayın. Yani koloniniz bozulabilir. O yüzden dikkat edin ona da ayrıyeten. Arkadaşlar koloni kurma böyle. Buradan sonra koloni şu kara toprağındaki yerleri nasıl keşfedeceğiz abi derseniz, onu da arkadaşlar buradan tabi bunlar olmayacak. Siz burada kara toprağındasınız ve şu yerleri bilmiyorsunuz. Buralarda bir şeyler var ama göremiyorsunuz. Siz buraları da keşfetmek istiyorsunuz. Bunun için arkadaşlar ordunuzu şöyle alıp buradan buraya tıklayıp, yani her zamanki komutan atadığımız yerden burada arkadaşlar onun için yeni bir komutanlar var. Bu komutanlar keşifçi komutanlar gibi düşünün. Bundan atıyorsunuz. Mesela şunu atadık ve bunu alıp direkt mesela bilmediğiniz bir yere sürüklüyorsunuz. Şimdi ben sürüklüyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açıldı burası. Yerli halk vardı. Birazcık savaştık. Tabii çok önemli halk yoktu. Şimdi ben bunu çıkardım mesela. Çıkar. <laughs> Üniteyi yok ettim. Neyse fazla önemli değil ama göstermek istediğimi anladınız yani. Sonra da yine buraya send diyerekten gönderebiliyorsunuz isterseniz tabii ki. Bunları anlattıktan sonra arkadaşlar anlatacağım şey gemimiz neredeydi bizim? Şu gemiyi tekrardan yollayabiliyor muyuz? Yollayabiliyorsak çok iyi olur. Bunu şuraya yolla, aynen. O gemi oraya gelirken, bu arada bir sürü savaş falan çıktı. Arkadaşlar Colonies'ten de koloninizde kaç kişi olduğunu görebilirsiniz. 1000 olduğunda kolonileriniz 1000 kişi olduğunda, mesela şu an şurası neresi tam olarak, bir dakika. Şu küçük ada 1000 kişi olduğunda bitecek ve burası artık Portekiz toprağı olacak. Portekiz toprağı olduktan sonra bildiğiniz gibi oluyor yani, sizin koloniniz oluyor. Ayrıca da terk edebiliyorsunuz burayı, herkesi geri çağırıp.
Yani ama işte dediğim gibi mesela burası bozulabilir. Tehlikeli ama şu an 226 kişi gelmiş ve bozulması da pek güç gibi duruyor. Yani bir zaman sonra da bozulmayabilir. Çünkü 226 da büyük bir rakam. Yani 1000 kişiden 226 kişi gelmiş. Öyle düşünün ve sürekli gelmeye devam edecek. Onlara da bakın arkadaşlar. Gerçekten işinize yarayacak. Şimdi arkadaşlar, eğer oyunun yeni sürümünü kullanıyorsanız asker indirip bindirme şu şekilde oluyor. Şimdi arkadaşlar eskiden şunu şuraya yapardık ve bunu şuraya bindirirdik. Bu hala böyle. Yani bu oluyor ama bazı arkadaşlar diyor ki işte hani yapamadık gibisinden, olmadı gibisinden diyorlar. Bazen de arkadaşlar şuradan basıyorsunuz. Bayağı mesela şunu alıyorsunuz, gidiyorsunuz ve binmiş oluyorlar direkten. Bununla asker bindirip indirebiliyorsunuz. İstediğiniz yere de götürebiliyorsunuz askerlerinizi. Asker indirip bindirme de bu şekilde oluyor. Başka anlatabileceğim bir şey var mı? Şu an bakıyorum. Bir video durdurup geleceğim. Arkadaşlar geri döndüm. Tekrardan son bir şey anlatacağım. Buradan da artık arkadaşlar koloni vergilerinizi düzenleyebilirsiniz. Koloniden gelirleri buradan düzenleyebilirsiniz. Bunun dışında şuradan da yine genişlemeyi, toprak kaybını falan görebilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. 8 şu olsun bakalım, 7 işte tamam. Mesela şu an Portekiz buraya kadar ilerledi. Ama mesela buraya 17,5 tamam güzel ama her an bozulabilir koloni. Bunlara dikkat edin. Özellikle ayaklanmalara dikkat edin arkadaşlar. Çünkü ayaklanma çıkabilir her an. Yani şöyle söyleyeyim. Kolonilerde ayaklanmalar çıkar. O yüzden askerinizi de bol tutun. Böyle arkadaşlar benim anlatacaklarım. Öncelikle hepinize teşekkür etmek istiyorum. Bütün videoları tek tek izleyenlere, yani daha doğrusu izleyenlerime teşekkür etmek istiyorum. Çünkü 3000 görüntülenme oldu. Bunun için hepinize tek tek teşekkür ederim. Hepinizin yeri ayrı bende. Bu videonun altına yine Europa Universalis 4 hakkında bilmediğiniz şeyleri tek tek sorabilirsiniz. Elimden gelen her şeyi yapıp size cevap vermeye çalışacağım. Böyle arkadaşlar, bir sonraki rehber videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.